Kimi esnafın kredi kartı komisyonu ve vergiden kaçmak için son dönemde tercih ettiği IBAN'la ödemeye karşı Maliye Bakanlığı denetim başlattı. Fakat o denetimden kaçmak için de yine kimi esnaf bir başkasının IBAN'ını kiraladı. IBAN'larını kiraya verenlere de cezalar gidince herkes birbirini ihbar etmeye başladı.
Post cihazı geçmiyor konusu oldu. IBAN'a gönderdik.
IBAN korkusu maliyeyi kilitledi. IBAN'ı kullandıran ya da kiralayanlar kullandırdıkları kişileri ihbar etmeye başladı.
Suç ortaklığı yapmış oluyor da karşı tarafa.
O IBAN'ı ondan nasıl almış? Aslında soru orada. Ben senin IBAN'ını alabilir miyim? Yani akıl olmakta fayda var.
Post cihazlarında komisyon oranı %3,70'lere, ödeme süreleri ise 40 günün üzerine çıkınca birçok iş yeri IBAN üzerinden nakit ödeme istemeye başladı. Hal böyle olunca Hazine ve Maliye Bakanlığı banka havalesiyle yapılan ödemeleri mercek altına aldı.
Hesabına başka yerlerden para gelen kişiler incelenecek. IBAN ile ödeme alan işletmeler ceza ödeyecek. Ancak denetimin hedefinde bir kesim daha var. Onlar da IBAN'ını başkasına kullandıranlar.
Bir kısmının işletmeler adına kayıtlı olduğu, kalan kısmının ise yakın akraba, eş dost ve ayrıca üçüncü şahıslardan kiralanan IBAN hesapları olduğu tespit edildi.
IBAN hesaplarını başkalarına kiraya verenler ya da yakınlarına kullandıran kişiler de ceza alacak.
6 aydan 1 yıla kadar hapis cezası ve 5000 güne kadar adli para cezası karşılığı var.
Tam da bu sebeple IBAN'larını kullandıran kişiler cezadan kaçmak için hesabını kullananları ihbar etmeye başladı.
İncelemelerin başlatılacağı açıklandıktan sonra bu ihbarlar da iyice artmaya başladı.
Sonuçta hepimiz çalışıyoruz, vergi veriyoruz ama kimi daha çok para kazanıyor ama az vergi veriyor.
Peki IBAN'ını kullandıranlar ihbarda bulundukları takdirde cezadan kurtulabilir mi?
Tam olarak kurtulamıyor. İyi niyet göstergesi olarak kabul edilip cezanın hafiflemesine neden olur.
Paran yoksa IBAN geçerlidir.